Günaydın. Yeni bir videodan, yeni bir vlogdan hepinize selamlar. Bugün günlerden on üç Temmuz. Cumartesi günü. Şimdi Gamze geldi. Beni Duygu Kafe'de bekliyor. Ben de onun yanına gideceğim. Ve sonrasında bir yere gideceğiz. Oraya gittiğimde göstereceğim ya. Sürpriz olsun. Ben şu an çıktım ama hava yani hem esiyor hem sıcak. Saat şu an on buçuk falan. Gamze'nin yanına gidiyorum. Bir beş dakikaya giderim yanına yani. Evet, biz şimdi şablonu hazırladık. Yani koluma. Ama göstermeyeceğim. Bittikten sonra göstereceğim. Ya da yapım aşamasını falan çekerken gösteririm.
Aynen çekeriz o zaman.
<laughs> Refakatçi.
beş saniye.
Dibine girme kızım. Acımıyor. Hepsi yalanmış. Her şey yalan. Elim terledi. Arkadaşlar ben dövmemi yaptırdım ve daha kahvaltı falan da yapmamıştım. Gamze ile şimdi yemek yemeye geldik. Aşırı acıkmışız bu arada da çok özlemiştim hamburgeri. <laughs> Gamze'nin ağzı dolu şu an. <laughs> Ters açıdan çektim aslında. Hı? Gelecek mi şimdi? Eve gelir o zaman. Zaten Feridun bak sabah temizlik yaptım.
Mayınca.
<laughs> Gamze. Ne yapıyorsun? Gamze.
Evet arkadaşlar, yağmurluk bakıyorum.
Şeye benzedin. Balıkçılara.
Alayım.
Derune, en derune.
Almamı istiyorsanız yorumlara yazın. <laughs>
Biz şimdi eve geldik. Hava dehşet sıcak. Tam on ikide öğlen sıcağında dışarı çıkarsak zaten böyle olurdu. Eve geldik şimdi. Gamze soğuk kahve yapacak. Ya ben normalde çok kahve sevmiyorum ama soğuk kahveyi içebiliyorum yine de. Diğer kahve türlerini hiç içemiyorum. O yüzden birazcık keyif yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, Gamze'nin yaptığı soğuk kahve zaten anca bu kadar olurdu. <laughs> Sıfır köpük.
Arkadaşlar köpürteceğimiz şey yok.
Ya hayır var arkadaşlar, beceremedi. Neyse içeceğiz artık. Ellerine sağlık şekerim.
Afiyet.
Selamlar. Gamze gittikten sonra ben size hiçbir şey çekemedim. Baya bir dinlendim falan. Sonra odayı topladım. Sonra uyuyakalmışım tekrar falan. Baya boş bir gün geçti bugün. Ve sonra hani yemek falan yemedim. En son Gamze ile saat birde yemek yemiştik. Saat şu an gece on iki. Ben dehşet acıktım. Yani açlıktan artık uyuyamadım.
Ve yani hiç halim de yok. O yüzden dışarıdan söyledim. Birazcık abartmışım ama sanki. Şu Domino's'un hamburgeri. Adını unuttum. Tombik miydi, Dobi Dobi miydi, öyle bir şey. <laughs> Açlıktan adını unuttum. Şu da sarımsaklı ekmek ve sucuklusu çıkmış. Bunu denemediyseniz kesinlikle deneyin. Böyle bir tat yok ya, bayılıyorum. Şimdi Netflix'ten bir şeyler açıp keyif yapacağım. <coughs> Evet, şimdi yemeğimi yedim. Kendime geldim ya gerçekten. Hatta sarımsaklı ekmeği bitiremedim. Kaldı birazcık, belki yarın yerim. Hem kaldığında tadı daha güzel oluyor biliyor musunuz? Bir kere öyle denemiştim. Ertesi gün kalmıştı, yine yemiştim. Tadı daha güzel olmuştu. Bu arada şey fark ettim. Size ben dövmemi tam olarak göstermeyi unuttum. Yani bitmiş halini falan. Şöyle göstereyim. Koluma yaptırdım zaten. Ben bu bölgeyi istiyordum. Ya bilek kısmı ya da şu eklem kısmını istiyordum. Buraya yaptık. İsmimin anlamı sonsuzluk olduğu için İngilizcesini yazdırdım. Çok hoşuma gitti. Yani belki dövmenin yapıldığı yerden kaynaklı, bilmiyorum hani bölge olarak. Hiç acımadı arkadaşlar. Hatta orada Ece ile falan şakalaştık. Dedim ben anestezi falan mı alsam ya da hani vaz mı geçsek falan dedim. O dedi de abartma, sakin ol falan. Gerçekten hiç acımadı, bilmiyorum yani. Güzel geçti o yüzden. Çok beğendim zaten. Şimdi de bana bir krem, birkaç krem önermişti aslında. Gamze'de de farklı bir krem varmış. Kuzeni onu da dövme yaptırmıştı Gamze'nin. Onu kullanmış. Ee, çantasındaymış şans eseri. Bana verdi. Onu süreceğim şimdi üstüne. Streç film saracağım. Çünkü uyurken hani bir yere değdirme falan dedi. Bir hafta falan da su değmemesi gerekiyor. Banyo yapacağım zaman ya vazelin süreceğim ya da işte streç saracağım. Şunu kullanıyorum. Bir de bugün streç film almıştım. Şu şekilde yaptım. Evet, benim beceriksizlik şaka mı? Bugün böyle uyuyacağız. Hatta bir süre böyle uyuyacağım galiba. Günaydın. Ben uyandım. Hemen hızlıca bir kahvaltı hazırladım. Dediğim gibi sarımsaklı ekmek kalmıştı. Onu koydum. Birkaç da kahvaltılık bir şeyler koydum. Şimdi dizi izleyerek kahvaltı yapacağım. Ben kahvaltımı yaptım. Evden çıktım. Şimdi hazırlandım. Ceyhan'a gidiyorum. Bugün orada kalacağım. Yarın tekrar dönerim. Çünkü pazartesi gününde tatil. Tam öğlen sıcağında çıktım ya. Çok sıcak. Durakta bekliyorum şu an. Bu nasıl bir sıcak? Bayılacağım şimdi. Ben öyle bir şey yaptım ki otobüsten yanlışlıkla erken indim. yirmi dakikadır yürüyorum arkadaşlar. Yani bir de ilk kez gelmiyorum. Nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum. Şimdi markete girdim. <laughs> Soğuk çay, çikolata falan aldım. Çünkü gerçekten susadım şu an.
Ay babam muhteşem bir pizza yapmıştı. Ben hemen yemeğimi yedim, hazırlandım. Şimdi Ayşe Nazlı ile beraber dışarı çıkacağız. Benim Ayşe Nazlı benim ortaokuldan arkadaşım. Hatta aynı mahallede oturuyoruz ama böyle işte Ceyhan'a gelip gittiğimde bazen görüşüyoruz sadece. Böyle eski arkadaşlıkları sürdürmek güzel oluyor. Şimdi gratis'e geldik. Benim kaş farım kırılmıştı. <laughs> Kendime yenisini aldım. Bir de Unibaby'nin kolonyasını çok beğeniyorum. Onu aldım. Ayşe Nazlı. <laughs> Bizim teyzemizin adı neydi? Lucifer. <laughs> Arkadaşlar hiç yani menüde göründüğü gibi gelmedi. Hiç mutlu değiliz şu an. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Önce koca Adanalı. Nasıl? Yüzüme gitmiyor sanki benim böyle gözlükler. Günaydın. Ben dün dışarıdan geldikten sonra birazcık babamla oturdum. Sonra zaten uyuduk. Sabah da dokuz gibi uyandım. Saçlarımı boyadım. Üstüme bakar mısınız? Saçlarımın rengi bayağı akmıştı. İşte boyam da buradaydı zaten. Gelip burada boyadım. Adana'da zor olur diye. Şimdi işte duşa gireceğim. Hazırlanacağım. Tekrar Adana'ya döneceğim artık. Yarın salı. Bugün on beş Temmuz olduğu için tatil. Yarın salı iş var biliyorsunuz. Gideceğim. İşlerim var evde. Çamaşır yıkayacağım falan filan. Bugün de beraberiz. Ay ben eve geldim. Hava dehşet sıcaktı. Tam öğlen sıcağında yolculuk yaptım. Ceyhan arabasında da klima çok verimli çalışmıyordu. Bayağı sıcaktı yani, o şekilde geldik. Sonra aparta kendimi attım. Uyumuşum. Bir saat falan uyumuşum. Sonra kalktım işte odaya falan temizledim. Şimdi bir markete gideceğim, yemek yapacağım. Fena acıktım çünkü. Sabah babam gözleme yapmıştı. İşte ondan yedim. Ama saat şu an dört beşe geliyor hatta. Fena acıktım, bir şeyler yemem lazım. Ay vallahi şöyle salçalı bir makarna yaptım. Üstüne de nugget koydum. Bu şekilde yemeğimi yiyeceğim şimdi. Gerçekten çok acıktım. Yemeğimi yedim. Şimdi bulaşıkları yıkadım. Tabletten kreş için yani haftalık plan oluşturacağım. Etkinlik falan bulmam lazım. Hep son güne bırakıyorum bunu ya. Bu arada hemen aşağı indim. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Önlüğümü yıkamayı unutmuşum. İnşallah yarına kadar kurur. Günaydın. Yine çok uzun ara verdiğim bir vlog oldu. Yani ben e, kreşte işte çok yoğun olduğum için bir şeyler çekemiyorum. Zaten işten altıda çıkıyorum. Eve gelmem benim bazen yedi buçuğu buluyor nöbetçi olduğumda falan. Hani vlog atacak zamanım olmuyor. Akşam sekizde dokuzda da vlog atmak istemiyorum. O yüzden bu hafta hiç vlog atamadım. Yani hani geçen cumartesi ve şu an bugün de cumartesi.
Bir haftadır hiçbir şey atamadım YouTube'a. Birazcık kötü oldu. Neyse ama bu videoyu bugün bitirip işte pazartesi yüklemeyi düşünüyorum. Aslında ben saat dokuz buçukta falan uyandım. Saat şu an on bir on ikiye geliyor hatta. Kendime bir şeyler hazırladım. Yani pek aç değilim aslında. Böyle bir şeyler yemek için yiyeceğim. Ben böyle sabah kahvaltılarını pek sevmiyorum. Bir de tek olunca hiç canım istemiyor açıkçası. Kendime kepek ekmeği almıştım. Onun üstüne fıstık ezmesi sürdüm. Burada da gazoz var, evet. Yani sabahları beni serinletiyor. O yüzden böyle sıcak şeyleri falan içmek istemiyorum hiç. Bir şeyler izleyerek kahvaltımı yapacağım şimdi. Ben şimdi kahvaltımı yaptım ve bilin bakalım ne oldu. Kargom geldi ama ne kargosu? Temu kargosu. İlla ki duymuşsunuzdur. Temu şu an çok popüler. İşte AliExpress, Shein gibi bir site arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Yurt dışından geliyor. Çin galiba. Ee, ama beklediğimden çok kısa sürede geldi ve benimki gümrüğe hiç girmedi. Mesela ablam, annem falan da sipariş etti. Onların sekiz günde sekiz gün bir gümrük süreci oldu. Benim hiç olmadı. Paket direkt İstanbul Havalimanı'na geldi. Sonra Adana aktarma yazdı. Hani normal kargoymuş gibi geldi. Fakat yine bir on on bir gün falan sürdü. Yani çok doğal bence. Evet, burada çok heyecanlıyım şu an. Aslında ben çok büyük şeyler almadım. on sekiz parça. Fakat e, yani böyle minik şeyler tercih ettim. Kötü geldiğinde pişman olmayacağım şeyler. Annem ayakkabı falan almış. Bakalım nasıl gelecek onlarınki bilmiyorum. Şimdi benimkilere bakalım. Evet, şu an makasla bildiğiniz parçaladım. Ay çok heyecanlıyım. İlk olarak şöyle bir banyo seti var. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ben bunu atmam, kullanırım. Bu arada sitedeki resimlerini şuraya ekleyeceğim ben. Aa, bu bayağı küçükmüş. Bu kadar beklemiyordum. Yani şöyle falan, şu kadarcık. Ama olsun. Şu kesesi gayet güzel bu arada. Bayıldım. Şu da sanırım sırt için. Ben pembe rengini tercih ettim. Bunu çok beğendim. Yani sadece şu bir tık daha büyük olsaymış iyi olurmuş. Bu da yüz temizlemek için minik bir aparat. Şöyle göstereyim. Yumuşacık. Bunun içine böyle e, ekliyoruz yüz temizleme jelini. Sonra yumuşacık, gerçekten bayıldım. Boyutu da zaten minik. <laughs> Neden her şey bu kadar minimal? Bu fırçalar da beklediğimden küçük geldi. Ama bence güzel görünüyor. Evet, yine şu çıt çıtlı poşetlere ben bayılıyorum. Bunları atmam. Yani bunların içinde kullanırım. Yoksa fırçalar çok dağılıyor biliyorsunuz.
Aslında minimal olması daha iyi. Çantalara falan daha kolay giriyor. Evet, çok beğendim bunları da. Rengini de e, bej galiba. Evet, bej rengini tercih ettim ve yumuşacık. Hiç rahatsız etmiyor. En beğendiğim siparişlerimden biri olabilir. Arkadaşlar biliyorsunuz ben lens kullanıyorum. Ve kendime bir lens kutusu sipariş ettim. Ve biliyor musunuz ben bunu aldıktan sonra ürün tükendi. Hala da yok. Şunun tatlılığına bakın hemen. İçi de şöyle. Bir saniye. İçinde aynası var. Lens koymak için kutusu var. Ve lensi takmak için şöyle bir aparat var. Gösteriyorum bir saniye. Şu. Böyle gözünüze batırıp o lensi çekiyor. Yani kendi eliyle çıkaramayanlar için falan. Çok beğendim. Aynası falan olması çok güzel. Çünkü bazı yerlerde böyle lens takacak bir yer olmuyor. Ya da hani lensin battığında çıkaramıyorum falan. Çok güzel. Böyle bir kutusu olması. Bayıldım. Şimdi hiç şaşırmayacağınız bir şey göstereceğim. İnek desenli toka. Bunu ben böyle bileklik olarak falan takarım. Ama saçta da çok hoş duracağına eminim yani. Şöyle şimdilik taktım. Bayıldım. Çok güzel. Ya inek deseni zaten. Nasıl sevmeyeyim ki? Ya şuna bakın. Hemen açıyorum bir saniye. Allah'ım. Bunun Snapchat'te efekti var biliyor musunuz? Ben hep kullanıyordum. Çok tatlı. Allah'ım. Çok beğendim. Çok beğendim bunu. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bunun bir bant olarak vardı. Bir de bu taç hali. Ben taç halini tercih ettim. Çünkü bant bazen şuradan böyle saçlarımı çekiyor falan. Hoşuma gitmiyor. Taç daha güzel. Hemen diğerine geçiyorum. Evet, açamıyorum. Bunu pet çantası olarak aldım. Deseni de şöyle kaktüslü olanı tercih ettim. İçi de bu şekilde. Yani bunun içine hem pet koyulabilir, işte yani başka eşyalarınızı falan da koyabilirsiniz. O şekilde kullanılabilir. Ama ben pet çantası olarak aldım. Çünkü bazen toplu alanlarda böyle çıkarıp lavaboya gitmek falan zor oluyor. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Beğendim. Evet, yine şaşırmayacağınız <laughs> inek desenli toka ama böyle olanından. <laughs> Çok tatlı ve çok kaliteli biliyor musunuz? Yani plastiği öyle kötü değil. Ve e, sertliği de iyi çünkü benim saçım çok kabarık çok olduğu için bu anca zaten tutar saçımı. Bunu da çok beğendim. Şimdi biraz takılara geçmek istiyorum.
Ben sipariş verdikten sonra TikTok'ta falan ay şöyle şeyler duydum, düşürdüm. İşte çok çabuk kararıyor, takmadığımız halde kararıyor falan. Umarım böyle bir şey yaşamam. Bakalım, göreceğiz. Şöyle gold bir küpe seti aldım. Ben normalde çok gümüş takı takıyorum. Fakat dedim ki artık yani hiç gold takım yok. Bazen hani bej rengi falan ya da kahve tonları giyiniyorum. Gümüş pek yakışmıyor. O yüzden böyle gold bir şeyler almam gerekiyordu. Çok beğendim. Gayet de güzel duruyor. Umarım yani çok çabuk kararmazlar. Yine aynı şekilde poşeti de şuraya fırlattım bu arada. Yine aynı şekilde gümüş bir set de aldım. Çünkü gümüş küpem de hiç kalmamıştı. Şöyle göstereyim. Bunu da çok beğendim. Şekillerinin böyle farklı değişik olması hoşuma gitti. Sonrasında şöyle kalpli bir küpe aldım. Bundan bende daha önce vardı fakat denize düşürmüştüm. Çok üzülmüştüm tekine. Sonra da bir yerde bulamamıştım böyle. Bunları çok beğendim. Şöyle taktığımızda çok tatlı. Ben buna da bayıldım. Her boyut halka küpe. Halka küpeyi zaten çok seviyorum. Böyle farklı boyutları mükemmel olmuş. Kıyafete göre istediğinizi takabilirsiniz. Bunu da çok beğendim. Yine şöyle gümüş bir bileklik seti aldım. Hemen takıp gösteriyorum bunları. Şu an tek elimle hepsini takmayı başaramadım arkadaşlar. Ama şöyle bir görüntüsü var. Bu şekilde göstereyim. Takmayı başaramadım çünkü şu anda. Biraz da heyecan var. Diğer pakete geçiyoruz. Şöyle minik küpe almıştım. Gold yine. Fakat ee, kendinden geçirmeli. Yani hani kulağınız delik değilse takabiliyorsunuz. Şu kıkırdak kısmını falan. Bunu takıp gösterebilirim. <laughs> Ben şöyle üç tanesini denedim. Şu an kulağımda gümüş küpe de var. Şu şekilde takılıyor. Beşli bir set. Yani hepsini takabilirsiniz ya da hani üç buraya, iki buraya falan da o sizin tercihinize kalmış. Çok beğendiğim bir takı bu da. Yani bu tarz kolyeler çok karışıyor ama ay kopmuş mu ne? Bir saniye. Bu tarz kolyeler çok karışıyor ama taktığınızda da müthiş duruyor yani. Böyle hafif şuranız açıksa şu şekilde. Dörtlü galiba, evet. Bu da çok hoşuma gitti. İşte bunu karışmadan kullanmak birazcık dert. Ama başaracağız yani. Çünkü çok hoş duruyor. İki adet güneş gözlüğü sipariş ettim. Model olarak aynı, sadece siyah ve beyaz. Ben zaten bunları hani gözüme takıp da gezmiyorum arkadaşlar. Saç üstü hani taç olarak ya da resim falan çekineceğim zaman şöyle takıyorum. Sadece bu kadar. Yani böyle takıp güneşte gezmiyorum çünkü hani gerçek olmadığı için tabii ki gözümüze zarar veriyor. Onu düşünüyoruz. Siyahı da bu şekilde.
Ben zaten bu şekilde gözlükleri çok beğeniyorum. Genelde de böyle takıyorum zaten. Bunları da beğendim. Beyazı da ayrı hoşuma gitti bu arada. Beyaz gözlüğüm hiç yoktu böyle. Son olarak son şöyle bir telefon standı. Ama bu sanırım parça parça. Bunun kurulumunu şimdi yapacağım. Şöyle göstereyim. İnşallah kırılmamıştır. Kırmadan takabilmeyi başardım. Çok tatlı değil mi? Hem hem dik şekilde de koyarsınız, yan şekilde de böyle bir şeyler izlerken ya da video çekerken falan çok tatlı. Kırılmadan da gelmiş çok şükür. Ben bütün kargolarımı çok beğendim. Ve bunların hepsi vergi dahil altı yüz kırk lira tuttu arkadaşlar. Vergiye de yüz elli lira vermiştim. Ya, bence çok iyi fiyatlar. Yani bunları Türkiye'de bu fiyata almamız imkansız. Herkes bunun farkındadır diye düşünüyorum. Ama şu aralar Temu çok popüler olduğu için bazı olumsuz haberler aldık. Normalde alışveriş alt limiti dört yüz seksen liraydı galiba. Şu an iki bin lira olmuş. Yani iki bin liranın altında alışveriş yapamıyorsunuz. Bu biraz üzücü oldu bizim için. Hani artık bakalım toplu alışveriş falan yapacağız. Ama onun dışında ürünlerin hiçbiri kötü gelmedi. Ben başta çok korktum, dolandırılır mıyım acaba falan diye. Çünkü ben on beş sene önce falan AliExpress'ten saat falan sipariş etmiştim. Hala gelmedi. Ama bunlar hani hiçbirinde ay burası da böyleymiş dediğim olmadı. Çok beğendim. Eğer siz de alışveriş yapacaksanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Günaydın. Yeni bir günden selamlar. Bugün günlerden pazartesi. Ben izinliyim arkadaşlar. Size Temu kargomu çektikten sonra ben çok kötülendim. O yüzden vlogu devam ettiremedim cumartesi pazar. Sanırım midemi üşüttüm. Gece sekiz dokuz kere istifra ettim. Onun yanında mide bulantısı, ishal. Hani çok gerçekten çok kötüydü ve odada tek başımayım. En son saat gece iki buçukta halamları aradım. Hastaneye falan gittik acile. İğne vuruldum. Ertesi günde yani kendimi gene çok iyi hissetmiyordum. Midem sürekli bulanıyordu falan. Bugün pazartesi bir tık daha iyiyim. Ama gene kahvaltı hazırlayacak falan hiç halim yok. O yüzden ben de Tostçu Mahmut'tan <laughs> tost sipariş ettim. Hani bilmiyorum yiyebilecek miyim onu da bilmiyorum. Bir şeyler görünce falan yemek düşününce niyeyse midem bulanıyor. Ama artık yani iki gündür yemek yemiyorum. Bir şeyler yemem lazım. Bu arada arkadaşlar Tostçu Mahmut'a bayılıyorum. Yani favori tostçum. Şu anda da midem birazcık ağrıyor ama yine de yemeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten iki gündür hiçbir şey yemedim. Kraker, meyve ve su, bu kadar.
Şu an adam akıllı ilk kez bir şey yiyorum. Şu an kendimi çok bakımsız hissediyorum. Hastalıktan dolayı hiç kendime bakamadım şu iki gün. Şimdi de etkinlik hazırlıyorum. İşte haftalık plan oluşturdum. Bu işim bitti. Bu arada bol bol su içiyorum. Çünkü şu iki gündür çok fazla su kaybettim. Ve sürekli kolonya kokluyorum. Yani şişe doluydu. Şişe bitti neredeyse. Niyeyse böyle bir başka bir kokular aldığımda böyle midem bulanıyor. Çok hassasım iki gündür. Bir tık iyi geliyor kolonya. Bu arada haftalar öncesinden ben arkadaşlarıma söz vermiştim bugün için. Ee, eski çalıştığım Atlı Spor Kulübü'nden arkadaşlarım, Gamze, Gamze'nin kuzeni falan. İşte hep beraber kahve falan içecektik. Aslında hafta sonu yapacaktık. Onlar müsait olmadı falan filan. Bugüne ayarladık. Ben de gideceğim yani çünkü evde iyice böyle ruhum sıkılıyor. Temiz hava almak iyi gelir. Akşamüstü oraya gideceğiz bakalım. Ama bu vlogu burada bitirmek istiyorum çünkü yeni vlog başlatacağım. Güzel bir vlog başladı. Güzel de devam etti. Fakat sonu birazcık kötü bitti. Umarım en kısa zamanda düzelirim. Yani bu şekilde olmak beni çok yoruyor. Bir de tatilde yani. Hani tatil dinlenirim, keyif yaparım falan diye düşünürken tatilim bu şekilde böyle araya gitti. Neyse, sağlık olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.